Sodalı salçalı peynirli börek. iki adet yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir şişe soda, yani iki şişe soda, beş adet yufka. İç harcı için iki yüz gram beyaz peynir, elli gram kaşar peynir, bir yemek kaşığı biber salçası, susam, çörek otu, üzeri için ise tekrardan bir şişe soda kullanacağız. Yani toplamda iki şişe sodamız var. Şimdi bakın, bu sodalı harcı e, ben yapacağım.
Dur ben senin kollarını, ben senin kollarını bağlayayım.
Aynen Serpil. Yani e, süsten ödün vermeyen bir sunucunuz var.
<laughs>
Yani yapacak bir şey yok.
Gel.
E, efendim valla ne bileyim, küçüklüğümden beri seviyorum. Hatta şöyle bir anım var.
Seni de başka türlü düşünemiyorum ama ben.
Değil mi ya? Herkes bana onu diyor. Seni diyor yani sade böyle yani düz düşünemiyor kimse beni. Dün e, doktora gittim kontrol.
Evet. Şöyle fiyonk yapayım.
Doktordaki çalışanlar da öyle diyor. Nermin Hanım diyor yani diyor yakışıyor ama diyor gerçekten yakışıyor.
Nasıl yemek yapayım? Ha bak. Hı.
Ama şimdilik bağlayacağım. Sonraki tariflerde açacağım.
Dur şuna bak, böyle fiyonk yapıyorum ben.
<laughs> Sonraki tariflerde açacağım.
Bak güzel oldu aslında.
Evet, güzel oldu. E, şimdi rahat çalışabilirim. Bir çırpıcı istiyorum Serpil'ciğimden. <clears throat> Şimdi iki adet yumurtam var. Şöyle. Vay vay vay, çok havalı. Yeşil şişeli sodalarım var. Şöyle. Buyurun Serpil'ciğim.
Ver onu bana.
Şöyle bir çırpıyoruz. Sonrasında yoğurdumu alıyorum. Yoğurtlu bu sos çok güzel yapıyor. Ee, böyle çıtır çıtır yapıyor böreğinizi. Gerçekten çok keyifli yiyeceksiniz. Şöyle içerisine yağımı koyuyorum. Bir şişe, evet, sodamı ilave ediyorum. Şöyle koyuyorum. Ee, bu kalan malzemeyi de şimdi Serpil güzelce rendelesin bize. Ben şöyle alayım.
Rende mi yapayım, seninkisi gibi küp mü doğrayayım?
Ha, küp de doğrayabilirsin. Ağzı dişe gelsin. Ben bir elim.
Dur ben senin yanına beş dakikaya geliyorum.
Ha, bana üzüm suyu mu hazırlıyor?
<laughs> Evet.
Vallahi kahvaltı yapmadım. Harikasın.
Biliyorum.
Ama e, yarımdan fazla koymam, çok şekerli geliyor.
Öyle mi?
Üstüne suyu tamamlayalım. Evet canım Serpil'im, bak nasıl düşünüyor beni. Şimdi efendim e, peynir şöyle evde ne kaldıysa. Hakikaten bugün şey yapalım. Bu böreği yaparken evde ne kaldıysa ziyan etmemek adına her şeyi kullanalım. Kaşar peynir mi var, beyaz peynir mi var? Böyle çocukların yemediği e, küp peynirlerden ayırmışsanız kenara peynirleri hemen doğrayın. Salçayla birlikte harmanlama, harmanlama işlemi yapın. Süper oluyor.
Sen bunu al, ben de o işi halledeyim.
Sağ ol kuzucuğum. O yüzden e, bugün elde ne varsa ziyan etmemek adına kullanıyoruz. Bizim evde dolapta ne vardı?
Ben bunları küp doğrayacağım şimdi elimde.
Peynirlerimiz vardı. Aynen. Yufkalarımız da pek güzel, incecik, ipek gibi.
Ay evet.
Bakar mısınız?
Çok rica ettim, bugün ipek gibi aldı tazecik.
Çok severim ben bu yufkaları böyle bak. İpek gibi. Şimdi böyle bir tepsiden Ha, yufkacıdan almış ondan.
Evet, kırk kere lütfen rica ediyorum diye diye.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi iki tane yufkayı öncelikle zeminde açıyoruz. E, zemin kısmını zaten tepsiyi güzelce Serpil'cim yağladı. O yüzden yapışmayacak. Hem pratik su böreği tadında hem içerisindeki o salçalı peynir nasıl yüzümü güldürüyor. Muhteşem olacak. Şöyle bir de çok seviyorsunuz baş başa program yapmayı. Özellikle yorumlara bir bakıyorum Serpil çok güzel oldu, çok keyifli oldu diyorlar. Bayılıyorlar bizimle program yapmaya.
Ama şey oluyor, ben sana bir şey itiraf edeyim mi?
Sohbet, muhabbet.
Konukla da çok güzel oluyor ama tek olduğunda da sakin sakin hoş da oluyor.
Konuklarımız çok ayrı. Aynen. Dolu dolu. Yufkayı üçe böldüm bakın. <clears throat> Hiç şey yapmadım. Gelişi güzel üçe böldüm. Burada böyle bezi çitiler gibi efendim. Burada bakın <laughs> şöyle sosumun içine daldırdım ve kat yapacağım burada. Bu su böreğimizin iç katları olacak. Hemen diğerini de alıyorum. Bakın hepsini birden atmıyorum. Çünkü yufka yapıştığı için yapışmasını istemiyorum. Tek tek yapıyorum bu işlemi.
Ay o sosla da var ya, balon gibi kabarır o.
Şöyle. Tabii tabii çok güzel kabarıyor. Zaten keseceğiz, dilimleyeceğiz. Ee, tabii tabii.
İçine çeksin diye.
Bazı püf noktaları da veriyoruz ki ee, sonra bizim gibi olmadı, sizin gibi olmadı. <laughs> İstemiyorum. Şimdi üç tane yufka kalıyor. İkisini zeminde kullandık. Ee, üç tane yufkanın bir buçuğunu şeyde kullanıyoruz. Altta, bir buçuğunu üstte. Şöyle. Sonra iç harcını alacağım Serpil'ciğimden.
Bitirmek üzereyim ben de.
Şöyle bakın. Şöyle çitiledik. Bol bol sosu aldık. Bakın hiç süzmeden. Şöyle ara katlarına koyuyorum. Hem pratik, çok lezzetli.
Su böreği tadında olacak vallahi.
Görüntüsü de çok hoş oluyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Ee, aynen salçamı da.
Dur şu elimi yıkayayım, hemen geldim.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Sana yetişemedim.
Şöyle güzelce aldık. Rendeleyebilirsiniz ama e, nacizane tavsiyem doğradığınızda e, daha lezzetli oluyor. Böyle e, peynir bakın şu an salçayla. E, evet evet rendeleyince eriyor. Tam böyle peyniri de hissetmiyorsunuz. Yüksel Bey'in dediği gibi ama şu an bakın. Of.
Bir de bizim peynirimiz eriyor, çok güzel.
Salça da ne güzel koktu kız. <laughs> Vallahi aldı beni götürdü çocukluğuma.
Sen dün alışverişi ne yaptın? <laughs> Marketteydin.
<laughs> Ya dün ben Serpil'le konuşuyordum. Günün kritiğini yapıyorduk. Ee, şu an son zamanda videolar var ya, Ela Ela diye şey yapıyoruz.
Aldın mı Kerem'e?
Tam ben de markete girdim. Ee, konuşuyorum şey yaptım. Melike dedim e, kafe istemiş, kahve alayım dedim.
Kahve istiyor.
E, döndüm işte şey yap. Kerem'e de diyor çitos, <laughs> şey cips al diyor. Cips, cips al ki diyor çocuklar kavga etmesin evde. Baya bir güldüm Serpil'e, tamam dedim onu da aldım. Dedim durduk yerde bana para harcatıyorsun Serpil dedim.
Şunları da şöyle atırsana. E, ama şey verdin mi akşam?
Sandviçe verdim.
Dedim Serpil ablandan. Ya bak o çok fena. Yemeği yedikten bak ilk başta alıyor yanına.
Ha.
Önce yemek yeme şartıyla veriyorum ya ben.
İyi ama yani.
Sonra doyuyor.
Ha yavrum ne yapsın?
<laughs> Ya sonra da yiyemiyor. Yazık, kıyamam. <laughs> Vallahi yiyemedi. Orada masadaydı. Sabah kesin ya Ömer ya Melike götürecek. Bizim çocukların durumu bu durum şu an.
Ama onlara da bir şey aldın. Ömer'e de şey almamış mıydın çikolata?
Aldım, iki tane aldım.
E tamam, herkes kendi şeyini yiyor.
Melike'ye de kahve aldık. Evet, peynirimizi yaydık. Bakın salçalı sosuyla birlikte inanılmaz bir atmosfer var şu an mutfağımda. Yani e, şey diyebilirsiniz sanki e, ne yapıyor? Bu kadar ballandıra ballandıra anlatıyor diyebilirsiniz. İznim var. Ama gerçekten çok güzel oluyor.
Ama öyle.
Şimdi ben çirkin bir şeyi bu kadar ballandıra ballandıra anlatamam. En yakınım Serpil bilir. Beğenmediğim, istemediğim <laughs> hiçbir şeyi yaparken keyif almam. Artık alıştı.
Vallahi bir de bir de belli de ediyorsun zaten.
<laughs> Bir de belli de ederim. Yani birazcık kalbim neyse e, gerçekten dışım da o şekilde. Bakın şöyle güzelce seriyorum. Oh!
Ben bir şey merak ettim. Bazen içine un da koyuyorlar ya. Bunu hiç unlu denedin mi sosunu?
Yok yok yok.
Ha.
Zaten bir sürü şey var içerisinde hamur.
Bilmiyorum, o da şey yapıyor diyorlar.
E bir de şey koyalım.
Açık. Dur gel elin.
Aa, Coşar arıyor. Niye arıyor acaba?
Hayır da inşallah yanlışlıkla arıyor.
<laughs> Bence de yanlışlıkla aramıştır. Kapatıver hemen.
Yayındayız. <laughs> Söyledim.
<laughs>
Bence yanlışlıkla oldu.
Evet evet yanlışlıkla olmuştur. En son ben aramıştım. Evet şöyle güzelce bakın serdim. Kalan sosumu bakın hiçbir damlasını ziyan etmiyorum. Kalan sosumu böyle güzelce buraya sıyırdım. Elimizin lezzeti mi desem, yufkamızın inceliği mi desem, salçalı sosumuzu mu desem.
Elin.
Aman Allah, aman Allah'ım. Çok güzel bir tarif. İsterseniz patatesli, isterseniz ıspanaklı, pırasalı. İstediğiniz şekilde bu böreği hazırlayabilirsiniz. Dışarıdan sarkıtmış olduğumuz yufkaları bu şekilde üzerine kapatıyoruz ki hem içindeki malzeme akmıyor hem de çok lezzetli oluyor. İlk şifre hemen bakayım. Tamam. Noktasız. İlk şifre noktasız. Hemen not edin. Ee, bu güzel kavanozlara bakalım mutfağımızdan. Kime göndereceğiz? Hangi tatlı takipçimize, izleyicimize gidecek? Çok merak ediyorum. Bizi çok sıkı takip edenler, bizi çok sıkı izleyenler bu şifrelerden belli oluyor. Şimdi e, önemli bir püf noktası daha. E, bu böreği direkt kesmeden fırına vermenizi çok fazla önermiyorum. Çünkü e, iç katlarının hava alarak piştiğinde daha lezzetli ve daha kolay oluyor kesimi. Eğer fırına verip pişirirseniz ki sonrasında kesince çok fazla dağılıyor. Yani ben onu dağılmasını istemiyorum. O yüzden hep oldum olası böreğimi önden bir kesme işlemi yaparım. Şöyle Bakın şurayı çeviriyorum. Şöyle. Peynirlerim geldi Serpil.
Çok bol şey yapmıştım ama ben.
Bol koymuşuz. Şimdi güzel güzel eriyecek bu.
Evet. Şey peynirler vallahi güzel eriyor bizim şimdi.
Şöyle ortadan yine kesiyorum. Şöyle bakın. Şipşak. Toplasanız on dakika mı olmadı yani. Sizler de evinizde dilim böreğimizden yapabilirsiniz. Bir de e, nacizane vaktiniz var ise akşamdan yapın, sabah pişirin. Çok güzel oluyor. Neden? Şimdi göstereceğim. Bu sodayı çünkü şöyle döküyoruz bak. Şöyle. Şöyle döküyoruz. Bu soda sabaha kadar çekiyor, tamam mı? O zaman daha da güzel oluyor. Şöyle mis. Evet. Yufkamı kapatayım. Hı. Sonrasında başka hiçbir şey üstüne sürmüyoruz. Şöyle pratik bir börek. Çörek otunu da sen serpiştiriversene aralara Serpil'cim. Hı. Aynen. Renkli böyle tamamen hani kendi e, isteğinize göre, kendi o günkü modunuza göre ne yapmak istiyorsanız, nasıl mutlu hissedecekseniz, ya gerçekten yemek yaparken de mutlu olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Mutlu olmadan yemek yapılmıyor. Yani onu, onu biliyorum. Şöyle her yere şey yapacağım. Susam kalmasın.
Evet, o ıslandı zaten, dök bence de.
Ziyanda olmasın. Sonrasında bu hazırladığımız harika, harika, hey söyleyemedim yine. <laughs> Harika böreğimizi önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırına veriyoruz. Ee, çıtır çıtır olana dek pişireceğiz. Alt üst bir ayarda yapmanız yeterli. Şöyle iki yüze de getirdim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. De salçalı bir börek hazırladık. Rabbim utandırmasın inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.